Evet, Sen de Gel, Sen de Katıl geleneksel bilgi yarışmasının ikincisine hoş geldiniz. Daha önce bu yarışmayı yapmıştık. Ee, serinin bu devam videosu farklı kişilerle, farklı öğrencilerle ikinci bir videoyu çekiyoruz. İkinci bir yarışma düzenliyoruz. Öncelikle e, sizleri tanıyalım.
Merhaba, ben Mustafa Çimen, Orduluyum.
Merhaba, ben Hasan Bekir Özcan, Sinopluyum.
Yarışmamızın kısaca kurallarından bahsediyorum. Önünüzde gördüğünüz e, kovayı buton olarak düşünün. O bizim butonumuz. Butona ilk basan cevap hakkı elde eder. Cevap yanlışsa diğer yarışmacıya cevap hakkı geçer. Her bir soruyu bildiğinizde bir jeton kazanacaksınız. Üç jetonu olan bir üst tura geçecek. Hazırsanız başlıyoruz. İftitah tekbiri ne demektir?
Allahu Ekber.
Eksik.
Namaz Allahu Ekber diyerek başlamak.
Doğru. Bir jeton kazandım. Kıyam bi nefsihi ne demektir?
Namazda Kur'an-ı Kerim okumak. Namaz kılarken Kur'an-ı Kerim okumak.
Yanlış. Allah'ın sıfatlarından.
Hı.
Kıyam mı hocam?
Kıyam bi nefsihi.
Ayakta durmak.
Yanlış. Kıraat ne demektir?
Namazda Kur'an-ı Kerim okumak.
Doğru. iki sıfır oldu. Peygamber Efendimizin annesinin adı.
Amine.
Doğru. Tebrik ediyoruz. Mustafa bir üst tura geçti. Evet, sizleri tanıyalım.
Merhaba, ben Muhammed Eren Sezer, Erzurumluyum.
Merhaba, ben Ahmet Sevinç, Samsunluyum.
Evet, hazırsanız başlıyoruz. Peygamber Efendimiz nerede ve ne zaman doğmuştur?
beş yüz yetmiş bir yirmi Nisan, Mekke.
Doğru. Necasetten taharet ne demektir?
Ee, temiz temiz kıyafet giymek.
Başka?
Ee, ve temiz yer, kıl, namaz kılacağımız yeri temizlemek.
Doğru. Kur'an-ı Kerim'de kaç sure vardır?
yüz kırk sekiz.
Yanlış.
yüz altmış bir.
Yanlış.
yüz kırk bir.
Yanlış.
yüz otuz bir.
Yanlış.
yüz kırk altı.
Yanlış.
yüz elli bir.
Yanlış. Doğru cevap yüz on dört olacaktı. Basar ne demektir?
Allah'ın her şeyi görebilmesi.
Doğru. Tebrik ediyorum. Evet, sizleri tanıyalım.
Merhaba, benim adım Ömer Efe Ateş, Orduluyum. Benim merhaba, ben Burak Şit, Mardinliyim.
Evet, hazırsanız başlıyoruz. Peygamber Efendimizin babasının adı.
Abdullah.
Doğru. İslam'ın şartı kaçtır?
beş.
Doğru. Peygamber Efendimizin dedesinin adı.
Abdülmuttalip.
Doğru.
Bu kazandı.
Evet, sizi tanıyalım.
Adım Yusuf Baran, soyadım Bayı, memleketim Adıyaman.
Adım Ali Taha, soyadım Kurtbaş, memleketim Kars.
Hazırsanız başlıyoruz. Setri avret ne demektir?
Avret yerlerini
Hocam ama ilk ben
Avret yerlerini.
Doğru.
Hocam ben ilk ben basmıştım ama. Aynen ona bastım.
Peygamber Efendimizin süt annesi.
Halime.
Doğru. Bir bir. İlk peygamber kimdir?
Hazreti Adem.
Yusuf önce bastı. Doğru. Kur'an-ı Kerim kaç yılda inmiştir?
altı yüz on.
Kaç yılda? Toplam kaç yıl? Kaç sene? Söyle.
yirmi dört.
Yanlış.
otuz beş.
Yanlış.
yirmi beş.
Yanlış. Doğru cevap yirmi üç.
Aa ya. Neyse.
Peygamber Efendimizin Uhud Savaşı'nda şehit olan amcası kimdir?
Hazreti Ebubekir.
Yanlış.
Hazreti Hamza.
Doğru. Skor iki iki. Peygamber Efendimizin kaç kızı vardır?
üç.
Yanlış.
dört.
Doğru.
Yes.
Peygamber Efendimiz kaç yıl peygamberlik yaptı?
yirmi üç.
Doğru. Dört büyük melek.
Ahmet.
E, Cebrail, Mekabil, e,
Mikail.
Mikail, Mikail, Cebrail, Azrail, e, Hikamil.
Yanlış.
Azrail, Mikail, Cebrail, İsrafil.
Doğru. Bir bir. Tekvin ne demektir?
Allah'ın yaratması.
Doğru. Hadesten taharet ne demektir?
E, <clears throat> bir namaz kılacağımız yeri temizlemek ve kendimizi temizlemek.
Abdest almak.
Doğru. Abdest almak. Peygamber Efendimiz'e kaç yaşında peygamberlik yaptı? Tamam.
kırk.
Doğru. Peygamber Efendimiz'in ilk eşi kimdir?
Hazreti Hatice.
Doğru.
Hocam biliyorum o soruyu.
<laughs> Yere düştü.
Peygamber Efendimiz'in kaç çocuğu vardır? Ömer.
Yedi.
Doğru. Peygamber Efendimiz'in annesinin adı? Ömer.
Amine.
Doğru. Peygamber Efendimiz'in Esedullah lakaplı amcası kimdir?
Hazreti Hamza.
Doğru.
Hocam a- a- Hazreti amca dayısı değil mi?
Değil amca. <laughs>
Teyzenci.
Oğlum ne yapıyorsun?
Finaldesin. Evet. Finaldeyiz. Hazırsanız ilk sorumuz geliyor. İlk Müslümanlardan, çocuklardan ilk Müslüman kimdir?
Hazreti, Hazreti Ali.
Doğru. Peygamber Efendimiz kaç yılında vefat etti?
altı yüz otuz iki.
Doğru. Kudret ne demektir?
Allah'ın her şeye gücü yetmesi.
Doğru.
Çok heyecanlı ya. Ya eğlendim.
Kıyam ne demektir?
Kıyam.
Ayakta durmak.
Doğru. Durum iki iki. Finale son bir soru. Kazanan kim olacak? Kur'an-ı Kerim'de kaç peygamberin ismi geçmektedir?
otuz sekiz.
Yanlış.
otuz beş.
Yanlış.
yirmi beş.
Doğru.
Kazanan Mustafa. Tebrik ediyoruz.
Tebrik ederim.
Evet, Sen de Gel Sen de Katıl yarışmamızın ikincisini tamamladık. Bu yarışmamızın kazananı Mustafa Çimen. Evet Mustafa, neler düşünüyorsun?
Ee, yarışmayı kazandığım için çok mutluyum. İnşallah diğer yarışmalarda diğer e, rakiplerim kazanır.
Evet, Mustafa'nın ödülünü takdim ediyoruz.
Dünyanın en iyisi. Bu düşünceyle birlikte hiç durmadan çalıştık. Neredeyse uyumadık bile diyebilirim. İnsanoğlunun ürettiği en lezzetli çikolatayı artık biz üretiyoruz. Ve bu çikolata yepyeni Feastables çikolatamız oluyor. Bu dünya üzerindeki en lezzetli çikolata.